Oğlum şok olmana gerek yok. Kardeşin ressam olacakmış. Tuval olarak babanın ayağını kullandı.
Eh, iyi bari. Güzel mi baba, rahat mısın böyle?
Rahatım babacığım, çok iyi.
Ne kadar rahatsın?
Baksana rengarenk bir <laughs> yaşamımız var.
Abicim sen bir ayağımı boyamak ister mi biri?
Ben boyarım.
Gökkuşağı gibi yaptı beni baksana.
Hani bari story hemen.
<laughs> Zamanında Kızılderililer de böyle boya yapıyormuş.
Öbür tarafa dikkatli bir şekilde yere koy.
Allah Allah.
Hmm. Bunlar ne kızım şimdi? Benekli babam oldum ben.
<laughs> Çok güzel oldu.
Benimki baba.
Yalnız var ya, çok güzel kamuflaj oldu. Ben bunda ormana gitsem var ya kimse beni göremez.
Yeter baba. Şey yapıyorum.
Yüzme yapma yeter.
Ben senin yüzüne yapıyorum.
Hayır yapma benimle.
Evet. Bak şu parmağım boş kalmış, onu da boyayabilirsin.
Hangi parmağım? Şu. Bu parmağım mı?
Zeynep, babanın parmaklarına oje mi sürsen?
Hani parmağım baba?
Boya yapabilir.
Şu parmağım mı? Şu parmağımı da böyle.
Benekli baba olacak şimdi.
Ne olacağım?
Benekli baba olacaksın.
<laughs>
Göreceksin.
Zeynep ben.
Göreceksin.
Zeynep ben babanın ayağına oje sürüyorum.
Babalarımızın şuraya sandı.
Aferin güzel kızım benim.
Ama ben sürüyorum babanın oje.
Ay gıdıklanıyor ama çok dikkat et.
Ama kestirecekti bu beni. Dur bak kızılderililer gibi yapacağım seni.
Evet.
Tam olsun olur. Şöyle. Kızılderili.
Yüzüme sürme lütfen.
Baba dur.
Yüzüme sürme babacığım.
Şey yapacağım. Ne oldu anlamadım.
Tamam.
Evet.
Dikkat edin, düşecek şimdi, dökülecek.
He.
Baba şey söyleyeceğim.
Efendim babacığım.
Onu.
Sana ne? Bunları parmak başkasına yaptı. Ne söyleyeyim mi?
Tamam elini sürme yalnız başka yerlere. Vay.
Beyaz çok güzel boyuyor.
Çok güzel oldu. Yalnız pijamamı da boyadın kızım.
Ama benim saçımı boyadım.
Zeynep Azra.
Ben senin her yerini boyuyorum. Ama ayak topuklarını, ayak topuğunu niye boyamamışsın sen?
Şimdi bu ayağa dövme yapıyor gibi oldu ya. Neydi o bizim şarkımız? Zeynep Azra.
Topuk topuk ta. Böyle yapıyor ya Zeynep. Ya bu bilmiyor. Bedo bir de Sedo.
<laughs> Neydi? Ayaz mı bir de? Ayaz Erdoğan'da değil mi?
Ayaz Erdoğan. Ama onu Ayaz Erdoğan'a gönder, tamam mı?
Tamam gönderirim babacığım.
Şu altlarını da boyayalım.
Ben de babama göndereceğim.
Sandın ya. Bak.
Ona mı göndereceğim?
Baba, baba o zaman burada oturmuş, yatmışlar.
Evet. Onun gibi olduk aynı.
Anne.
Ha?
Sen
Sana ne, sana ne? <laughs> Annen kapattı.
kim kapattı? Annen kapattı.
Muhabbet ediyorsunuz. Çok güzel.
Tamam.
Yeterli.
Anne
Tamam, açıyorum şimdi.
Zeynep ben babamın siyah renginde oje süreceğim.
Ya senin de aklın fikrin oje sürmek ya. Boyasana bak. Şurası biraz boyası kalmış.
Nerede?
Burada bak. Bak tam şurada bak. Yanaş. Yanaş, görebiliyor musun? Yanaş bir. Yanaş bak. Yanaş birazcık daha yanaş. Yanaş bakalım.
Ama ya baba.
<laughs>
Şaka.
Tamam kızım. Bence gayet yeterli.
Ben de
Oo, pijamaya kadar boyadı Zeynep Azra.
Oh iyi oldu. Birazcık daha boyayalım. Görürsün o şeyini. Yarın böyle dut gibi kalacaksın.
Niye dut gibi kalacağım ya? Benim ayağımı kim yıkayacak şimdi?
Ben
Annem yıkayacak.
Çağırın oradan, çağırın oradan ananızı.
Oldu.
Leyna kapsın gelsin hemen.
ablamız gelsin de of be.
Of be.
Şimdi senin ayağını kızıl dillerin gibi böyle bir şey yapacağım.
Hadi bakayım, yapın bakayım, bekliyorum.
Ben de şöyle bir parmaklarımı batırıyorum. Hadi açsana, aç.
Ojenayla
Hadi açsana.
Müziği açsana, müziksiz yapamıyor kızım.
Peki açıyorum şimdi.
siyah pek şey
Baba.
Geç kızım, devam et sen babacığım. Bence yeterli ya bu kadar. Hadi bitirelim.
yok yok yetersiz.
Bitirelim.
Hayır. Şimdi şöyle birazcık daha yayalım. Tamam.
Bitti.
Hayır bitmedi.